Merhaba değerli izleyenler. Güney Ege 15. Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı sona erdi. 14 Mart'ta başlamıştı, 17 Mart'ta sona erdi. Binlerce insan deyim yerindeyse adeta fuara akın etti. Fuarın organizatörü Expoline Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Hakbilir yanımızda. Bakalım fuarla ilgili fuarın ardından bize neler söyleyecek. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle geçmiş olsun, bir yoğunluk vardı, sona erdi.
Teşekkür ediyorum, Allah razı olsun. Bu sene çok güzel oldu. Beklediğimizden de daha iyi oldu. Çok şükür tamamladık. Ziyaretçi anlamında, katılımcı anlamında herkesin memnun olduğunu gördük, müşahede ettik. Dediğim gibi gün geçtikçe daha büyümeye zorluyor. Tabii alan sıkıntısı burada baş gösteriyor. İnşallah bir fuar alanında burada çok güzel imkanlarla güzel bir fuara imza atarız ilerleyen yıllarda. Zaten yeni bir fuar alanının yapılacağına dair de duyumlar alıyorum. Ben yıllardır söyledim. Bu Milas'ın bir değeri oldu. Türkiye'de ses getiren bir fuar. Bayan ziyaret çiftçinin en çok ziyaret ettiği fuar. İnşallah önümüzdeki dönemde dediğim gibi eğer bir güzel bir fuar alanında yapmak nasip olursa çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu seneki ziyaretçi sayımızı da söyleyeyim hemen ben siz sormadan. 99.169 olarak tescilledik.
Artık onu 100 bin diyebiliriz ya.
Yani tabii ben zaten hedefim hep 90 ile 100 arası diyordum. Üstü de artı eksi 5 pay koyarak. Ama dediğim gibi yöremiz, bölgemiz insanının çok yoğun bir ilgisi var ve bu anı bekliyorlar. Hatta şöyle bir enstantane yaşadım. Biliyorsunuz reklam çalışması yapıyorum tarihleri. Bir çiftçi abimiz beni gördü. Ya dedi, bu sene bir hafta ileri almışsın dedi fuarı dedi. Yani öyle alışılmış ki Mart'ın ilk haftası Milas'ın tarım fuarı diye hiç reklama bile gerek olmasa yani herkes, çiftçimiz, bölge insanımız o tarihi biliyor. Yoğun ilgi, katılan memnun, ziyaret eden memnun. Tabii onlar memnun olunca bizler de memnun oluyoruz. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki yıllarda daha güzelleştirerek, büyüterek devam etmek istiyoruz.
Açılış günü Sayın Kaymakam'ın söylediği bir şey vardı. Kadın öncelikli yapalım bunu dedi. Onunla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi kadın öncelikli şöyle. Biraz önce söyledim. Kadın çiftçimizin en çok ziyaret ettiği fuar diye. Şimdi maalesef bazı bölgelerde ÇKS yani çiftçilik belgesine müracaat eden genelde baylar. Şimdi belki bayan daha çok emek harcıyor ama isim hep bay. Biz aslında bunu arttırmaya, Kaymakam Bey'in kastettiği de tahmin ediyorum o, ya da varsa da onlara öncelik diye. Bayan çiftçilerimiz aslında azımsanmayacak kadar var. Yani rakam olarak bayanın elinin değdiği yerde hakikaten de güzelleşiyor. Yani her yönüyle güzelleşiyor. Verim artıyor, düzen. İnşallah Kaymakam Bey'in Dediği gibi önümüzdeki yıllarda ÇKS'ye kayıtlı yani bayan çiftçilerimizin de artacağını düşünüyorum. Yani bu fuarlardan sonra. Dedim ya genelde ataerkil yani erkek hakimiyeti var ama inşallah ilerleyen yıllarda ama kooperatiflerimiz var. Yani sizler de müşahede etmişsinizdir. Bayağı bir birleşimleri var. Kooperatif bazında bayanların, bayan girişimcilerin olduğu. İnşallah olur. Yani ben ümitliyim. Zaten Milas'ımızın, bölgemizin potansiyeli buna müsait.
Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Expoline Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Hakbilir fuara 99 binden fazla kişinin geldiğini söyledi. Artık 100 bin diyebiliriz. Milas'ın fuarı 100 bin kişiyi ağırlıyor. Ve bu fuarlar tabii ki devam edecek. 15.si gerçekleştirildi. Geleneksel hale gelmiş durumda. Hatta bir anekdotu da anlattı Yavuz Hakbilir. İnsanlar Mart ayının birinci haftasında Milas'ta tarım fuarı var diye biliyorlar. Genellikle de o tarihleri istiyorlar. Ve tabii ki Kaymakam Bey'in söylemiş olduğu önemli bir açıklama vardı. Kadına yönelik olsun fuarlarımız diye. O konuda da Yavuz Hakbilir ÇKS'ye başvuran kadınların sayısı arttığı müddetçe o da olacaktır dedi ve desteklediğini ifade etti. Biz de ne diyelim, nice gıda, tarım ve hayvancılık fuarlarına.